Evet. Acele etme. Evet. Şimdi. Evet, yavaş.
Demiyorum.
Kalk oradan kalk. Hızlı. Korkma mesela, hızlı gel. Evet, şimdi daha iyi oldu. Şimdi. Gel, Ceren güzel olsun, tamam mı? Arkaya da ver. Evet, çok güzel.
Neyi bana diyor? Vallahi ne gidiyor? Azıcık daha gitse toprağa gidecek.
At, evet dur. Şimdi savur. Şimdi uzan, ayağını kafana değdir. Uzan, uzan, çeksin böyle. Evet. Selam ver. Aferin sana. Evet.
Flip flap.
Evet. Güven kendine, sen atıyorsun. Evet. Selam ver. Aferin sana. Mustafa gel. Selam ver. Aferin. Güzel. Güven. Evet. Evet. Aferin. Selam ver. Aferin sana, güzel.